Ama şimdi bugün itibariyle PKK'dan bu konuyla ilgili açıklama gelir mi gelmez mi? DEM Parti'de hava durumu nasıl diye hemen Ankara'ya ve DEM Parti Genel Merkezi'ne Sercan Bilgi'ye uzanalım. Sercan?
Sayın Nayman, şöyle söyleyelim, aslında açıklamalardan sonra gözler Ankara'ya ve Ankara siyasetine çevrilmişti. Kulislerde neler konuşuluyor o çok merak ediliyordu Ankara'da. Aslında sizler de altını çizdiniz. Henüz bir açıklama yok, böyle çok net bir açıklama yok. DEM Parti tarafında da bulunduğumuz yerde, yani DEM Parti Genel Merkezi'nde de bir hareketliliğin yaşanmadığını ifade edelim ama özellikle açıklamalardan sonra Salih Nayman birçok senaryo konuşuluyor. Bundan sonraki süreç nasıl işleyecek o merak ediliyor. Tabii akıllarda bazı sorular var. Özellikle PKK'nın silah bırakma süreci nasıl işleyecek? İşte bu soru Ankara'da, Ankara siyasetinde yanıt arayan önemli bir başlık ve bundan sonra silah bırakma süreciyle ilgili ve sonrasında PKK'nın dağ kadrosunun akıbeti ne olacak? O da merak edilen bir başka soru. Ve hemen akabinde de tabii PKK'nın yöneticilerinin ne olacağı, akıbetinin ne olacağı, bununla ilgili nasıl tasarruflar yapılacağı merak edilen bir başka başlık olduğunu da sizlerle paylaşmış olalım. Sabah saatlerine gidelim dilerseniz Salih Nayman. DEM Parti'nin sözcüsü Ayşegül Doğan kameraların karşısına geçti ve bazı açıklamaların tarihin eşiğine gelindiğini, önemli kararların alındığını ifade etti ve dakikalar sonra da yine bir açıklama yapıldı ve 8 başlıklı açıklamada Türkiye'nin barışa bir adım daha yaklaştığı vurgulandı yapılan açıklamada Salih Nayman. Öncesinde de PKK'dan bir açıklama yapılmıştı ve pkk yaptığı açıklamada da kongrenin 5 ve 7 Mayıs'ta toplandığını ve tarihi öneme sahip kararlar aldıklarını açıklamıştı PKK'nın dağ kadrosu. Aslında Salih Nayman, şu sürece şöyle bir baktığımızda daha önce DEM Parti grup toplantıları sonrasında altını çiziyorduk, vurguluyorduk. Zira o yapmış olduğumuz açıklamalar, altını çizdiğimiz başlıklar bugün metne döküldüğünü, metne yansıdığını görüyoruz Salih Nayman. Zira daha önce yaptığımız yayınlarda hep söylüyorduk. Yani bundan sonraki süreçte DEM Partililer de bunun yasal bir zemine oturtulmasını istiyorlardı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni işaret ediyorlardı. Zira CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in de eğer böyle bir durum olacaksa, yasal bir zemine oturtulacaksa, eğer analar ağlamayacaksa, bir daha kan dökülmeyecekse bizler de bu sürece destek vermeye hazırız demişti. Bunların hepsini topladığımızda Salih Nayman önümüze şöyle bir tablo çıkıyor. DEM Parti'den açıklama yapıldı ve yapılan o açıklamada da süreci bugüne taşıyan isimlere özel bir teşekkür yapıldığını görüyoruz. Başta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Yine MHP lideri Devlet Bahçeli ve aynı zamanda Özgür Özel'e teşekkür edildiği vurgulandı. Peki bundan sonraki süreçte atılacak olan adımlar merak ediliyor. Hatta bir ara Milli Savunma Bakanı'na sorulmuştu. Yani PKK silahları nasıl bırakacak? Eğer bırakacaksa bu nasıl olacak? İşte bundan sonraki süreçte aslında bu an itibariyle bunun üzerinde çalışılıyor. Yani PKK'nın envanterinde sayısızca silah var. İşte bu silahlar ne olacak? Betona, toprağa gömüldükten sonra üzerine beton mu dökülecek yoksa Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim mi edilecek? İşte bu merak ediliyor Salih Nayman. Bulunduğumuz yerde bir hareketlilik yok ama gelen resmi bir açıklamada yok ama 22 Ekim'de Devlet Bahçeli'nin yaptığı o önemli çağrıdan sonra 27 Şubat'ta Abdullah Öcalan'ın yaptığı çağrı sonrasında artık PKK ne zaman silah bırakacak, nasıl bırakacak, tarihi kongre ne zaman toplanacak PKK'lıların deyimiyle kongre toplandı ama bundan sonraki süreç merak ediliyor. Yani PKK'nın silah bıraktığı, kendini feshettiği nasıl ilan edilecek? Bu bir görüntülü video eşliğinde mi yapılacak yoksa yine yazılı bir açıklama eşliğinde mi olacak? İşte o merak ediliyor. Bizler de Ankara'dayız. Ankara siyasetini, kulislerini takip ediyoruz. Elbette yeni gelişmeler oldukça veya belki de bundan sonraki süreçte konuşulan bir konu, bir başlık, bir madde olursa o maddeleri, başlıkları da sizlerle paylaşıyor olacağız.
Evet, Sercan Bilgi aktardı. Süreç Devlet Bahçeli'nin çağrısıyla işlemeye başlamıştı. Devamında olur olmaz, nereden çıktı, nasıl olacak diye konuşulurken DEM Parti tarafından da İmralı'ya bu işin olması adına düzenlenen ziyaretler yaşandı. Ardından zaten hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem Devlet Bahçeli mevzunun uzatılmadan, farklı yerlere götürülmeden sonucuna gelinmesi gerektiğine dair açıklamaları yaptılar. Belki köşe taşlarından en önemlisi, biraz önce Sercan konuşurken hemen yanındaki görüntülerde de vardı. İmralı heyetinin Cumhurbaşkanı tarafından da kabulü aşamasıydı. Burası artık daha hızlı bir sonuca ulaşılabileceği ya da sonuç için zamanın yaklaştığına dair işaretlerden biriydi. İhtiyatlı olmak zorunda gibi hissediyoruz kendimizi. Çünkü henüz net olarak ne yapmak istediklerine, daha doğrusu PKK ile başının kendi örgütüne verdiği talimatın net bir şekilde amasız fakatsız uygulanıp uygulanmayacağını henüz bilmiyoruz. Ama kongre toplansın denilmişti onun tarafından, kongreyi topladı PKK'lılar. Anlaşılan farklı alanlarda paralel şekilde gerçekleştirdikleri bir toplantıdan bahsediyorlar. Zaten ilgili konuya dair yaptıkları açıklamada da asıl paylaşımı yapacakları, bunu hazırladıkları söyleniyor. Ne çıkacağını göreceğiz ve umarım ki dediğim gibi benden daha büyük bir sorunu benim yaşımdan daha uzun süredir bu milletin başına bela olmuş bir örgütün bittiğini duyabiliriz. Ama bu sadece Türkiye Cumhuriyeti sınırlarında değil, hem Irak'ta hem İran'da hem asıl Suriye'deki kollarıyla birlikte diye umarım dileyerek konuşuyoruz. Şimdi